Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Güzel bir hafta olur hepiniz için. Evet, yeni bir haftadayız ve yeni bir seneye girmiş olduk. İnşallah güzel bir sene olsun. Tekrar söyleyeyim bunu. Evet, bu koç burçları ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarım için kapattım ve yorumluyor olacağım sevgili koçlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. Dörtlü bir zamanda güzel bir haber alacaksınız. Siz niye böyle yönünüzü bulamıyor gibisiniz? Yani böyle bir bu bir konu olabilir. Bir konu ile ilgili fikir mi değiştiriyorsunuz? Ya da işte birkaç seçenek var, onları mı değerlendirmek istiyorsunuz? Yani böyle bir sanki böyle yönünüzü bulamıyorsunuz. Belki bu hayatla ilgilidir. Kararsızlıklarınız var ve bazı sorunlarınız var gibi geliyor. Kafanızda çözemediğiniz şeyler var ya da oturtamadığınız durumlar var. Güzel bir haber alacaksınız. C ya da Ç harfi çıkmış. Bu arada küçük küçük para girişleri var. Yani evet, küçük küçük böyle paralar geliyor elinize arka arkaya ama yani sanki bunlar aynı boyutta. Bir şeyi, bir parayı mesela 3 parçada almak gibi falan düşünün. Ya da birbirine yakın olan paralar böyle elinize geçiyor. 28 rakamı çıkmış, bu bir numara da olabilir. Sanki burada biraz böyle bir konu var, onu halletmeye çalışıyorsunuz. Belki bu diyorum telefon numarası olabilir. 28'li bir zaman olabilir. Sanki böyle bir konu var. Onunla ilgili devamlı bir konuşma durumundasınız. Yani bir trafiğiniz var. Sanki bir telefon görüşmesi olabilir bu. Çok fazla biriktirdiğiniz şeyler var. Bu bir kişiye karşı olabilir, hayatla ilgili olabilir. Böyle biraz da bazı kişilere böyle kinlenmiş misiniz, kızgın mısınız? Bunları söyleyemiyorsunuz. Böyle bir durum var. Kim size böyle bir otorite, üzerinize otorite kurmaya çalışıyor? Yani birisi böyle biraz da bu kişiden çekiniyorsunuz aslında. Yani gerçekten hani farkındasınız ama söyleyemiyorsunuz. Farkındasınız ama cevap veremiyorsunuz. Yani böyle ya otorite figürü, bir patron olabilir, bir aile büyüğünüz olabilir. Böyle birisi baskı kurmaya çalışıyor. Ama bu kişi adaletsiz davranıyor bence. Resti çekeceksiniz. Hayatınızda ne varsa rest çekiyorsunuz. Tamam yeter, ben sana yeterince katlandım, artık katlanamıyorum diyeceğiniz ya da bu duruma katlanamıyorum diyeceğiniz bir konu var. Bir kadın var. Biraz böyle rahatsızlık geçirebilir bu kadın. İki büklüm çıkmış. Bu çok da yaşlı değil aslında ama hani böyle bir rahatsızlığından dolayı böyle Sıkıntıları mı var? Fiziksel ya da ruhsal problemi olan bir kadın çıkmış burada. Evliliğiyle ilgili çatırdamalar yaşayan birisi var burada. Böyle evliliği böyle şeyin kıyısına gelmiş. Hani böyle zor durumlara doğru ilerliyormuş gibi. Burada bir illaki kötü bir sonuç yok ama burada bu evlilikte bir takım problemler var yani. İki kişi karşılıklı görüşeceksiniz ve burada bir konuyu halletmeye çalışacaksınız. Ya da böyle bu kişiyle böyle çok mesafe, yani çok samimi değilsiniz bir kere sanki. Ya bir bağınız var ama soğukluk var ya da işte samimi olmadığınız birisi, bir durumdan dolayı onunla karşılıklı konuşuyorsunuz. Bir konuyu çözmek istiyor olabilirsiniz. Bekar olanlar için şunu söyleyebilirim. Çünkü burada yeni bir tanışma olabilir hayatınızda. Ama çok da istekli değilsiniz ya. Böyle hayatınıza birini almayı çok şu dönem istekli değilsiniz. Sanki kafanızda başka şeyler var. Çözemediğiniz ailevi bir problem olabilir ya da işle ilgili, parayla ilgili bir durum var. Yani bekarlar pek böyle şey tarafında değil, böyle ay ben şunu işte ilişki yaşayayım, hayatımda biri olsun değil. Ama bir anda birinden hoşlanma, birini beğenme gibi bir durumunuz olabilir. Ona da temkinli yaklaşacaksınız sanki. Dışarıdan alacağınız bir haber var ve ya da bir haberle birlikte siz bir yola gideceksiniz. Güzel şeyler var önünüzde. Gerçekten güzel fırsatlar, para anlamında da böyle biraz sıkıntıdaysanız bunu rahatlatacak durumlar karşınıza çıkacak. Güzel durumlar var. Yani haberler de güzel aslında. Siz o temiz kalpliliğinizi ve çocuksu şeyinizi kaybetmeyen bir koç burcuysanız zaten böyle koruyucu şeyleriniz var inanın. Yani böyle bir saf enerjiyle olduğunuz sürece koruyucu durumlar var. Evet, siz bence ne çekiyorsanız yakın çevrenizden çekiyor olabilir misiniz sevgili koçlar? Aile, anne babayla sınav, kardeşlerle sınav, yakın çevrenizde bir sınav, eşle bir sınav, çocukla. Sanki böyle yakın çevrenizle ilgili bir takım sınavlar geçirmiş ya da işte geçiriyorsanız bu devam ediyor olabilir ama rahatlayacaksınız ya. Böyle sizinle ilgili sanki böyle haksızlık yapanların şeyi böyle şimdi onların ceza çekme zamanı gibi duruyor.
Yani içine kapanık bir durumdaysanız sanki böyle o durumdaymışsınız gibi, yani artık çekmişsiniz. Eskiden böyle daha böyle neşeli gibiydiniz. Belki daha hayata böyle sıkı sıkı sarılıyordunuz. Bir an böyle bir şeye girmiş olabilirsiniz ama işte yaşadığınız, çektiğiniz sıkıntılarla ilgili anlaşılamamak. Sizin yani ben herkese anlıyorum, herkese koşturuyorum, herkese yanında oluyorum. Ama kimse benim yanımda değilmiş diyorsunuz. Ama hep yakın çevreniz ya bence bu sizin. Yani bu iş hayatınızla ilgili durumlar da belki olabilir ama daha çok böyle yaralayan şeyler yakın çevrenizle ilgili. Yani orayı takıyor olabilirsiniz daha çok belki de. Ya zaten bir insanın hayatının da artı bir önde başlamasının en büyük sebebi ailesidir. Gerçekten iyi bir ailede dünyaya gelen çocuklar bence hayata 1-0 önde başlıyorlar. Eğer değilse çocuk zaten kaybetmiş olarak başlıyor. Yani bu sadece para pul değil. Gerçekten ilgi, sevgi, anlayış, anlamak, anlaşılmak gibi bir şey. Sanki koçlarda da bu sınav varmış gibi. Yani bu ailenizde yoksa da eşle ilgili bir durumda olabilir ama sanki böyle çok yakın çevrenizle ilgili. Yani kıymetiniz bilinememiş yani sevgili koçlar. Kıymetiniz bilinememiş. Yani siz böyle elinizden geleni yaptığınız halde karşı taraftakiler kıymetinizi bilememiş. Yani siz böyle, belki böyle bir pırlantasınız, diğerinizi bilinememiş. Yani sizi yeterince böyle güzel anlamda işleyememişler. Belki çocukluktan gelen bir takım problemler olabilir. Bazılarınız belki hani böyle hayatta böyle özel hayatında tutunamamanın ya da işte düzenli ilişki kuramamanın, belki iş hayatıyla ilgili bile öyle. Onun sebebi işte ailede doğru düzgün ilgilenmemiş olabilirler. Bağlanamama, doğru düzgün bağlanma olmamış. Yani anneyle ilgili sorunlarınız olmuş olma ihtimali fazla gibi. Sevgisini gösterilmemiş, sevgi göstermemiş ya da gerçekten o sevgiyi hissetmemiş ailede büyümüş olabilirsiniz. Hepiniz için geçerli değil bu mutlaka. Ama sanki böyle yakın çevreyle ilgili bir şeyiniz varmış, uğraşılarınız. Size şunu söyleyebilirim. Hayatınıza <clears throat> böyle güzel, hayatınızda güzel gelişmeler olacak ve güzel kapılar açılacak. Yani hep bir kurtarıcınız var aslında sizin hayatla ilgili. Güzel kapılar var ve bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Belki ilişkinizde bir sıkıntı var, evliliğinizde. Burada da kurtuluyorsunuz. Yani kötü sonuçlar evet yok ama yormuş sizi.
Bekar olanlar evlilik şeyi çizgisine girebilirler ya, onu düşünebilirler. Hiç düşünmeyen arkadaşlar varsa sanki artık ben de yuvamı kurmalıyım diyebilirsiniz. Güzel. Kendi değerinizi bilin bence ve gücünüze inanıp hareket edin. Bir de motivasyonunuzu düşürmeyin. Bazen böyle motivasyonunu düşürüp ben yapamam edemem deyip ya da böyle bazen böyle bir boş vermişlik ya da tembellik durumuna girme ihtimaliniz var sevgili koçlar. Ama güzel yani gerçekten yani siz istediğiniz kadar böyle hani bir şeyler kötü gibi diye düşünseniz de hep önünüzde bir kapı açılıyor. Bence açılacaktır da sevgili koçlar. Güzel kalbinize göre versin Allah sizlerin. Dediğim gibi bir takım fırsatlar da çıkacak karşınıza. Hayatınızı düzene sokacaksınız. Eğer hayatınızda bir düzensizlik varsa düzene sokacaksınız. Yani motivasyonunuzu bence düşürmeyin ya. Çünkü böyle güçlü, enerjiniz iyi olduğu zaman her şeyi başarabilecek kapasitede insanlarsınız sevgili koçlar. Herkese inat, bence motivasyonunuzu düşürmeyin. İlahi adalete güvenin ve yolunuzda devam edin sevgili koçlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.